Merhaba arkadaşlar. Temel HTML derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde form elementi üzerine konuşacağız. Form elementi bildiğiniz üzere web sayfalarında çok fazla kullanılıyor. Hatta birçoğumuza göre gereğinden daha fazla kullanılıyor diyebiliriz. Web sayfalarında genelde iki çeşitte kullanılır formlar. Bir, bizden kişisel bilgilerimizi almak için kullanırız. Ya da biz web sayfasından bazı bilgiler istediğimizde form elementini kullanırız arkadaşlar. Şimdi öncelikle sayfamız bu şekilde. Tarayıcımızı açalım. Şu şekilde görünüyor sayfamız. Bir başlığımız ve H1 başlığımız ve paragrafımız var arkadaşlar. Öncelikle bir tane H2 başlığı açalım ve diyelim ki araba kiralama formu olsun arkadaşlar bu. Kiralama formu. Bu arada form elementini tek bir videoda konuşmayacağız. Fazla özellik olduğu için arkadaşlar birkaç videoda konuşacağız. Sonra arkadaşlar gelelim formumuzu oluşturmaya başlayalım. Öncelikle form elementimizi yazıyoruz. Açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Buradaki form elementi sayfamızı gösterelim. Şurada oluşacak. Ve form içerisindeki işte text box'larla, butonlarla, işte checkbox'larla bizim form elementlerimize bir container işlevi görecek arkadaşlar. Şimdi form oluşturmanın belli başlı yöntemleri var. Bu dersimizde biz en basit şekliyle, en basit HTML şekliyle formları oluşturacağız arkadaşlar. Öncelikle form elementin içerisine label etiketimizi yazalım. Label etiketini yazıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Ve buraya label etiketin arasına isim yazalım arkadaşlar. İki nokta üst üste koyalım ve şurada bir boşluk bırakalım. Save edelim arkadaşlar. Bakalım ne göreceğiz. Gördüğünüz üzere bir tane isim adında bir alanımız oluştu. Bunun şu an için herhangi bir paragraf etiketinden hiçbir farkı yok gibi görünüyor. Bizim ihtiyacımız olan temel elementlerden bir tanesi nedir? Input elementi arkadaşlar. Şimdi şurayı biraz daha açayım. Şurayı yazmaya başlayalım. Daha rahat görün arkadaşlar. Label'ın içerisindeyim şimdi. İsimden sonra bir tane input elementi yazıyorum arkadaşlar. Şimdi input elementinin type attribute'una, type özelliğine ihtiyacım var burada. Type özelliğinin ne işe yaradığını konuşacağız şimdi. Şimdi type özelliği yazıyorum arkadaşlar. Ve bu type özelliğinin de text yazıyorum buraya. Kapatıyorum. Label'ımızı yanına alalım. Dikkat ederseniz input elementini yazdıktan sonra burada herhangi bir şekilde input'u kapatmak için uğraşmadım. Yani şöyle bir Input kapatma etiketi yazmadım arkadaşlar. Neden? Çünkü input etiketi kapatma özelliğine sahip değil arkadaşlar. Save edelim sayfamızı. Refresh ettiğimiz zaman gördüğünüz üzere arkadaşlar, HTML bize ismi yazabileceğimiz bir alan oluşturdu. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar, bu oluşturduğumuz label'ı kopyalıyorum. Bu kez kullanıcımızdan telefon numarasını isteyeceğimizi düşünelim arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. Telefon numarası şeklinde. Telefon numarası şeklinde yazdım arkadaşlar. Save ettiğim zaman bir tane telefon numarası isteğimiz de geldi. Sonra arkadaşlar, burada son olarak da bir kullanıcımızdan e-mail'i isteyelim arkadaşlar. Burada aynı şekilde kopyalıyorum. İkinci label etiketimizi kopyaladım. Yapıştırdım arkadaşlar. Burada e-mail'e geçmeden önce şunu söyleyeyim. Şimdi telefon numarası genelde rakamlardan oluşur. Ama biz burada telefon numarası için de input type text dedik arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Çünkü rakamlar da web dilinde aslında karakterlere tekabül eder arkadaşlar. Bu nedenle telefon numarası ya da herhangi bir sayısal numara istediğiniz zaman da burada text özelliğini kullanabiliriz. Şimdi üçüncü label etiketimizi yazalım. Bunda da arkadaşlar kullanıcımızdan e-mail adresini isteyelim. Ama e-mail adresinde şu değişikliği yapacağımız, type olarak text değil de arkadaşlar, type olarak bu e-mail olacak. Ctrl S ile save ediyorum arkadaşlar. Sayfamızı refresh ettiğimiz zaman gördüğünüz üzere isim, telefon numarası ve e-maili aldık. Şimdi burada şey dikkatinizi çekmiştir. Herhangi bir şekilde form elementlerinin kendisi arkadaşlar, yani label etiketin içerisinde olan input, bunlar arkadaşlar, label etiketi burada blok element değil. Yani yalnızca label etiketini kullandığımız zaman dikkat ederseniz birbirlerinin yan yana geliyor. Ama genelde biz formları nasıl görürüz arkadaşlar? Alt alta görürüz. Zaten o web sayfalarının da izlendiği zaman arkadaşlar genelde sol üstten başlayarak o aşağıya doğru insanlar web sayfalarını incelemeye başlıyorlar. Gelelim arkadaşlar. Bunları şimdi böyle yan yana değil de alt alta yapmaya çalışayım. Şimdi bunun için farklı yöntemler var. Ama benim tavsiye edeceğim. Gelelim arkadaşlar. Label etiketlerin önüne P etiketini yazalım ve kapanış etiketini P'nin en sona yazalım arkadaşlar.
Refresh ettiğimiz zaman, save ettiğimiz zaman dikkat ederseniz isimden sonra diğer telefon numarası ve e-mail bir aşağıya düştü. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Çünkü P etiketi daha önce de konuştuğumuz üzere blok elementtir. Ondan sonra gelecek olan etiketler o container'ın, yani P'nin kapsadığı satırın, şurada gördüğünüz şekilde şu satırın arkadaşlar altına düşüyor. Daha düzgün gözükmesi için ne yapacağız? Diğer elementlerimizi de kapsayalım arkadaşlar şöyle P etiketleriyle. Buradaki e-mail elementimizi de kaplayalım P etiketiyle. Save edelim arkadaşlar. Refresh ettiğimiz zaman burada gördüğünüz üzere isim, telefon numarası ve e-mail şeklinde alanlarımızı oluşturduk. Tabii ki burada biz basit, tabii şu formu şöyle bir form görürseniz aslında bir web sayfasında kesinlikle doldurmayacağınızdan eminim. Çok basit görünüyor. Zaten bizim HTML derslerinde, temel HTML derslerinde gördüğümüz etiket özelliklerini olduğu şekliyle kullanamayız arkadaşlar. Yalnız şunu unutmayın. Gördüğünüz o tüm oluşturulan tüm formların arkadaşlar arkasında böyle bir HTML kodları vardır. Tabii ki daha sonra CSS ve yardımıyla bu formun göze daha hoş görünmesi sağlanır. Burada arkadaşlar form elementin bu ilk bölümünde bir özellik daha gösterelim. Bunu çok fazla bizim formumuzda kullanmayacağız ama yine de bunu görmenizi istiyorum. Kopyaladım arkadaşlar. Yine label'ımı yazdık. Bu kez password isteyelim arkadaşlar. Password istedik, yani şifre yazalım arkadaşlar buraya. E-mail, bu kez input type olarak ne kullanacağız? Password kullanacağız arkadaşlar. Save edelim ve görelim sonucumuzu. Gördüğünüz üzere isim, soyisim, telefon numarası, e-mail adresi vesaire şeyleri yazdık. Şimdi dikkat ederseniz biz kod tarafında input type'lar farklı olabilir ama burada görünürde aynı. Şimdi neden peki görünürde aynısı, biz neden farklı? Mesela atıyorum. Neden e-mail için type email değil de text, type text değil de e-mail kullanıyoruz? Ya da şifre için neden password değil de text kullanmıyoruz şeklinde. Örneğin şifre için. Buraya bir şifre yazdığım zaman gördüğünüz üzere arkadaşlar yazdığım şifreyi siz ne olduğunu göremiyorsunuz.
Öyle bir özellik katıyor. Onun haricinde e-mail için arkadaşlar buraya sanki text yazıyormuş gibi görünebilir ama daha sonra ileriki kodladığımız derslerde mesela bu e-mail'e et işareti olmadan yazılan herhangi bir şey için bir hata özelliği verebiliriz. Nitekim şurada arkadaşlar çıktı. Please include an at işareti, yani at işareti de koymamız gerektiğini bize hata özelliği olarak veriyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada şimdilik şu password özelliğini kullanmayacağız biz. Save edelim. Form elementinin arkadaşlar ilk dersi bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.